Ege Üniversitesi depreme hazırlık amacıyla yeni adımlar atmayı sürdürüyor. Üniversitede görev yapan akademik ve idari personelin bilinçlendirilmesi amacıyla düzenlenen eğitim seminerleri devam ediyor. Sivil savunma uzmanı Hacer Çolpan tarafından verilen eğitimlerde öncelikle temel afet bilinci konusunda bilgi aktarılıyor.
2 günlük bir program düzenledik. Bu programın birinci adımı temel afet bilinci eğitimi. Öncelikle bu valiliğimizin hazırladığı bir program. Tüm dünyada bilinen bir gerçek var. Büyük afetlerden sonra ilk saatlerde ki kabul edilen bu zaman dilimi ilk 72 saat. Afetzedeler kendi kaderleriyle baş başa kalıyorlar. Profesyonellerin yardıma ulaşmaları zaman alıyor. Bu ilk saatlerde kendileri sevdikleri için neler yapabilirler? İş arkadaşlarımız ya da komşularımız birbirimize yardım ediyoruz. Bu yardımın bilinçli olması için afete müdahale becerilerimizi nasıl artırırız? Bunun cevaplarını arıyoruz bu programda.
İkinci aşamadaysa toplum afet gönüllüsü eğitimi uygulanıyor.
2 günlük bir proje bu. Bu projede de Boğaziçi Üniversitesi ve Sivil Savunma Koleji öğretmenlerinin Los Angeles İtfaiyesi'nin topluma acil müdahale konusunda hazırladığı bir projeyi bizim ülkemiz şartlarına uyarladığını görüyoruz. Bu paket bir program. Bunu sunuyoruz katılımcılarımıza. Bu programın içerisinde temel afet bilinci bilgilerinin paylaşılmasıyla birlikte bina hasar sınıflandırılması var ki bu neden önemli? İlk müdahaleciler açısından hangi binalara girebilirler, hangi binalar risk oluşturur? Önemli olan afet gönüllülerin kendi hayatlarını riske atmamaları. Yapılan işlemlerin kaydedilmesi, tekrarlanmaması, zaman kaybedilmemesi için de bina işaretleme sistemini kullanıyoruz. Yaşam kurtaran önlemlerle devam ediyoruz. Burada insan hayatını tehlikeye atan 3 unsur var kuşkusuz. Havayolunun tıkanması, kanamanın durdurulamaması, şok durumunda zamanında müdahale edilemediği durumlarda insan hayatı sonlanabiliyor. Bir kitlesel afette bunların önüne geçmek için basit yöntemlerle hayatta kalma oranlarının yükseltilebileceğine inanıyoruz. Bunun önlemleriyle triyaj uygulamasından bahsediyoruz. Afetlerde psikolojik ilk yardımla devam ediyoruz ki günlük hayatımızda da bir başsağlığına gittiğimizde dahi ne diyeceğimizi şaşırabiliyoruz. Bunun küçük küçük ipuçlarını vermekteyiz. Devamında olay kumanda sistemiyle sonlandırıyoruz. Amacımız elbette afete hazırlık bilincini oluşturmak, bir farkındalık yaratmak, daha fazlasını nasıl yapabiliriz'e yönlendirmek.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz'ın bu alandaki eğitim çalışmalarına büyük önem verdiğini ifade eden Hacer Çolpan, Tıp Fakültesi Hastanesi'nde bir arama kurtarma ekibinin de oluşturulduğunu söyledi.
Öncelikle bu konuda bize destek veren ve teşvik eden rektör hocamız var. Sayın Profesör Doktor Candeğer Yılmaz'ın çok ciddi katkıları ve bizim önümüzü açan teşvikleri var. Biz Zaman zaman bunları gerçekleştiriyoruz. Şimdiye kadar geçmiş yıllarda 180 afet gönüllümüz oldu. Bu sene çok daha güzel bir başlangıç yaptık. Hastanemizde Afet Gönüllüleri projesini uyguladık. 85 gönüllümüz oluştu ve bu gönüllülerden arama kurtarma ekibi kurduk.